Çalışanımız ilk işe başladığı gün insanın en tedirgin olduğu günlerden biridir. Yani hepimiz yaşadık. İlk geldiğinde, masası gösterildiğinde öncelikle masasında çok şık hazırlanmış balonların böyle kurdelelerle bağlı olduğu bir paketle karşılaşıyor. Ve o kişilerin yüzündeki tebessümü görmenizi isterim. Çok şaşırtıcı ve etkileyici bir an oluyor onlar için. Ve bu paketi açtığında, kutuyu açtığında içinde sim kartı, evet, telefonu, kart vizitleri, yemek tiketi, öğlen yemeğe çıktığında kullanabileceği yemek fişleri ve hoş geldin kurabiyesi içinde. Ve o gün aslında bir kişinin işe ilk başladığı gün ihtiyacı olan her şeyin içinde olduğu bir paketimizle karşılaşıyor. Bu gerçekten çok pozitif. İlk işe başladığındaki insanların o gerginliğini dağıtan, tebessümle başlamasını sağlayan çok önemli bir deneyim oluyor. Ama tabii Turkcell'de sadece konu geldiğinizde bir paketle karşılaşmak değil. Biz bunu bir bütün olarak ele alıyoruz. Aslında çalışan yolculuğu dediğimiz bir programımız var. Yani böyle program gibi de böyle çok ağdalı konuşmak istemiyorum ama aslında bir kişinin ilk işe başladığı <clears throat> günden, Turkcell'den onu uğurladığımız, ayrıldığı güne kadar hayatında önemli dönüm noktaları var. Biz bu dönüm noktalarını unutmayıp, hatırlayıp çalışanımızın yanında olmayı önemsiyoruz. İşte ilk işe başladığı günü kutusuyla karşılaşıyor. İlk terfi günü çok önemli. Onu unutmuyoruz. O terfi gününde yanında oluyoruz. Onu onunla birlikte kutluyoruz, destekliyoruz, arkasında oluyoruz. Evlendiği gün, genç bir ekibiz, evlilik çok oluyor. Evlendiği günü unutmuyoruz. Onunla birlikte onun mutluluğunu ve coşkusunu yapıyoruz. İlk doğum anı, ilk çocuk sahibi olduğu an bizim için önemli. O gün yine Turkcell olarak yanındayız. Keza ayrıldığı gün, hoş ayrılmak, dostlukla ayrılmak. Çünkü hayatta her zaman yine karşı karşıya bir arada oluyoruz, birlikte oluyoruz. Yine hoş bir şekilde ayrılmak için ayrılış anını da aslında çok karşılıklı sevgi içerisinde ve mutlu duygularla yapmaya çalışıyoruz ve bunu bir bütün olarak yönetiyoruz.